Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Aziz kardeşlerim, yeni bir programla yeniden karşınızdayız. Bu programda da iki eser takdim edeceğim. Bunların birincisi İDEV Eğitim Komisyonu tarafından kaleme alınan İslami Eğitim Seti'nin dördüncü seviye eserleri olacak. İkincisi de Sıddık Erdem'in kaleme aldığı İmtihan Sürecinde Bela Taşları isimli çalışma olacak. Önce ilk eserimizle başlayalım ve eserin künyesiyle devam edelim. Eserin adı İslami Eğitim Seti dört, yazarı İDEV Eğitim Komisyonu, türü eğitim ders kitabı, konusu temel dini bilgiler, yayın evi Etiket Yayınları, basım yılı iki bin yirmi ve basım yeri İstanbul. Kitabın künyesi özetle böyle. Peki bu kitabın içeriğinde neler var? İslami Eğitim Seti İdeal Eğitim Vakfı Eğitim Komisyonu tarafından hazırlanan bir çalışma. Her seviyesi beş eserden oluşan İslami Eğitim Seti toplam dört seviye olup yirmi kitaptan oluşmaktadır. Ders kitabı formatında olan bu çalışmada temel dini bilgiler aşamalı olarak belli bir düzende ele alınmıştır. İslami Eğitim Seti'nin dördüncü ve son aşaması olan bu sette yer alan kitaplara kısaca bakalım. İslam Akaidi Dersleri dört. Bu kitapta ilahi bakış açısı ve tevhid inancı, Allah'a imanın mümin hayatı üzerindeki tesirleri ve İslam akaidi konusunda ortaya çıkan farklı görüşler gibi çeşitli konular ele alınmıştır. İslami Adab Dersleri dört. Bu kitapta da bir Müslümanın hayatı boyunca uyması gereken bazı adab kuralları ve ahlaki hasletleri içeren konular anlatılmıştır. İslam Tarihi Dersleri dört. Bu kitapta da Emevilerden günümüze Müslümanların tarihi anlatılmıştır. Kur'an-ı Kerim Dersleri dört. Bu kitapta da Kur'an-ı Kerim'i yaşayalım başlığı altında ilim, sünnet, helal haram, kardeşlik, vahdet, ümmet gibi çeşitli konular ele alınmıştır. Fıkıh Dersleri dört. Bu kitapta da fıkıh ilminin tarihi, mezheplerin oluşumu, İslam'ın iktisat anlayışı, çalışma hayatı, evlilik ve aile kurumu gibi muamelat ve ukubata taalluk eden çeşitli konular ele alınıp işlenmiştir. Konular işlenirken hem Hanefi hem de Şafii mezhebinin görüşleri de dikkate alınmıştır. Aziz kardeşler, akaid, adab, tarih, Kur'an-ı Kerim ve fıkıh alanındaki konuların ilk üç seviye kitaplarına göre biraz daha detaylandırılarak işlendiği bu dördüncü seviye kitaplarının her biri kırk ders şeklinde okuyucuya takdim edilmiştir. Bu çalışma alanlarında ehil kişiler tarafından sade ve anlaşılır bir üslupla kaleme alınmıştır. Her bir konu renkli resimlerle desteklenmiş ve konunun sonunda da konudan ne anladık diye konu beş maddede özetlenmiştir. Hemen ardından da konunun pekiştirilmesine yönelik sorular, soruları cevaplayalım diye beşte soru sorulmuştur.
Eğitim ve öğretim dönemi olan Eylül-Haziran ayları arasındaki zaman dilimi dikkate alınarak kırk ders şeklinde hazırlanan bu çalışmada her hafta birer ders işlenmek suretiyle bütün kitapların kırk haftalık zaman diliminde bitirilmesi hedeflenmiştir. Kitabın içeriğini bu şekilde ifade etmek mümkün. Peki bu e, kitapları neden takip etmemiz lazım? E, kısaca buna da bakalım. Her Müslümanın temel dini bilgileri öğrenmesi gerekir. Bu aynı zamanda dini bir vecibedir. yediden yetmişe herkesin çok rahat bir şekilde istifade edebileceği bu kitaplar başta ev halkı olmak üzere dernek ve vakıf gibi kurum ve kuruluşlarda ve hatta okullarda da pekala ders kitabı olarak okunabilir, okutulabilir. İşte bu eser tam da bu gayeyle hazırlanmıştır. Dolayısıyla tanıtımını yaptığımız bu setin diğer kitapları bir, iki, üç ve dördüncü seviye kitapları sağlıklı bir şekilde haftalık programlar halinde takip edilirse temel dini bilgiler konusundaki açığı da önemli ölçüde kapatacaktır. İşte tam da bunun için bu eserleri, bu eğitim setini önemle tavsiye ediyoruz, okunmasını istiyoruz. Evet aziz kardeşler, ikinci kitabımıza geçelim ve hemen künyesiyle başlayalım. Kitabın adı İmtihan Sürecinde Bela Taşları, yazarı Sıddık Erdem, türü manevi gelişim, konusu bela ve musibetlerin mahiyeti, yayın evi Semere Yayınları, basım yılı iki bin on ve basım yeri İstanbul. Peki bu kitap nelerden bahsediyor? Bu kitap dört bölümden oluşmaktadır. Birinci bölümde bela ve musibet nedir? Bela ve musibetler ilahi takdirle gerçekleşir. Asıl musibet dini hedef alan musibettir gibi konular, konularla bela ve musibetlerin mahiyeti ele alınmıştır. İkinci bölümde müminlerin belalarla imtihanı, musibetlerin geliş alametleri, belalar günahlara kefaret olurlar gibi başlıklarda hikmetleri bakımından bela ve musibetler konusu anlatılmaktadır. Üçüncü bölümde de musibet zamanı uzundur, müminleri bekleyen harici zorluklar, sabır, takva terazisi ve bela gibi başlıklarda etkileri bakımından bela ve musibetler konusu işlenmiştir. Dördüncü ve son bölümde de korunma yolları bakımından bela ve musibetler konusu anlatılmıştır. Peki bu kitap neden okunmalı? Aziz kardeşler, e, bu kitap neden okunmalı sorusuna birkaç cümleyle şu şekilde cevap verebiliriz. İnsan ve imtihan. Aslında insanın varoluş nedenidir imtihan. Hayatta, ölümde kimin daha iyi işler yapacağını ortaya çıkarmak için vardır. Madem ki hayatta, ölümde, varlıkta, yoklukta imtihan içindir, o halde bela ve musibetler de imtihan içindir. İnsanın hayatında bir tekdüzelik ve sabitlik yok. İmtihan için belli bir zaman, belli bir mekan veya belirli bir şekilde söz konusu değildir. Şu halde imtihanı başarıyla vermek için sürekli uyanık olmak, başa gelen bela ve musibetlerin mahiyetini idrak etmek, hikmetlerini anlamak ve korunma yollarını bilmek gerekir. Yazar Sıddık Erdem'in kaleme aldığı bela ve musibetlerle ilgili merak edilenleri anlatan bu eseri tüm kardeşlerimize önemle tavsiye ediyoruz. Evet aziz kardeşler, bu programda iki eser takdim ettim. Bunların birincisi İDEV Eğitim Komisyonu tarafından kaleme alınan İslami Eğitim Seti'nin dördüncü seviye kitaplarıydı. İkincisi de Sıddık Erdem'in kaleme aldığı İmtihan Sürecinde Bela Taşları isimli çalışmaydı. Böylelikle sözlerimizi burada noktalıyoruz. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.